Merhabalar, BozZimulaion takımı olarak bugün Ö T R kanıt videosunu çekiyorum sizlerle ve Sandbox üzerinde senaryoyu oluşturacağım. Ee, bir numaralı Cezer'im direkt olarak hastaneye gitmesini istiyorum. Ee, hedef olarak da on numaralı hastane bölgesini seçtik. Ee, yine her Cezer'inin başlangıç ve bitiş noktaları arasında birer e, rüzgar tanımladık. Ee, Cezeri bir aracımın e, bir sensöründe, radar sensöründe bir hata vermesini istiyorum. E, Ö T R'de istendiği şekilde. Cezeri iki aracım ise yirmi sekiz numaralı noktadan kalkıp e, yirmi yedi numaralı hedefine giderken e, arada bir acil durum hatası vermesi gerekiyor. Tetikleyici olarak e, acil durumu seçiyorum. on ile on beş mesafe ayarlıyorum. Cezeri üç aracımın yirmi yedi numaradan kalkıp yine on numaralı hastane bölgesine inmesi gerekiyor ama arada bir e, şarjının gitmediğini, yetmediğini anlayacak bir algoritma yazdık. E, o yüzden şarjının yüzde elli yetmiş olarak başlatıyoruz. Şu anda senaryomu başlattım. üç Cezer'im de burada. Birazdan hareket etmeye başlayacaklar. Evet. bir numaralı Cezer'im, iki numaralı Cezer'im ve üç numaralı Cezer'im. bir numaralı Cezer'im birazdan sensör arızası verecek. E, radarda. Senaryoda belirlediğim üzere. Şu anda engelden ve rüzgardan kaçıyor. Yazdığımız algoritma sayesinde ve evet radarda hatayı verdi. iki numaralı Cezer'im ise tam şu anda acil durum verdi ve hastaneye yöneldi. üç numaralı Cezer'im ise e, az önceki rotada şarjının yetmeyeceğini anlayıp en yakın şarj istasyonuna doğru gidiyor. bir numaralı Cezer'im şu anda en doğru rotayı hesaplayıp engellerden ve e, yasaklı bölgelerden uzak durarak, ki burada rüzgar oluyor, hastaneye ulaşmaya çalışacak. iki numaralı Cezer'im de yine binalardan ve yasak bölgelerden kaçarak hastaneye doğru ilerliyor. üç numaralı Cezer'im birazdan şarj olacak. bir numaralı Cezer'imiz hastaneye inmek üzere. iki numaralı Cezer'im hemen onun arkasında. Burada engellerden kaçıyor algoritmamız sayesinde. Ve birazdan inişini gerçekleştirecek. bir numaralı Cezer'im inişine başladı. Aynı şekilde iki numaralı Cezeri de birazdan aynı noktaya iniş yapacak. üç numaralı Cezeri ise şarj istasyonuna yanaşacak. Birazdan bir inişini gerçekleştirecek. Evet, bir numaralı Cezerimiz inişini yaptı. iki numaralı Cezerimiz de aynı noktaya iniş yapmaya başlayacak birazdan. Ve üç numaralı Cezerimiz şarj olmak için şarj noktasına iniş yapıyor. iki numaralı Cezer'im de bu şekilde inişini gerçekleştirdi.
Şu anda şarjını oluyor. Hastaneye doğru yöneldi. Algoritmamız sayesinde en e, düzgün yolu tespit etti. Tam çaprazdan binalara çarpmadan ilerleyebileceğini anladı algoritma sayesinde. Ve şu anda hastaneye doğru ilerliyor. Diğer iki Cezer'im zaten inişini gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi hiçbir binaya çarpmadan ilerliyor. Kendisini şu anda tam olarak iniş bölgesinin ortasını hizalamaya çalışıyor. Ve tam ortayı buldu ve inişini gerçekleştiriyor. Ve üçüncü Cezeri aracımız da bu sayede başarılı bir şekilde inişini gerçekleştirmiş oldu.